Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Lavrov Bilimi. Bu videonun konusu çoğu grup gibi Blackpink'in de bir teknin düzenlediği Prison Interview'e katılmasıydı. Yarışmanın mantığı çok basit, kağıtlara görevler yazıp veriyorlar ve sizden görevleri yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız görevin kabul olduğunu gösteren yeşil ışık yanıyor. Bu arada kağıtları saklıyorlar, ama tabii ki Jennie'mizden kaçmıyor ve Jennie neredeyse hepsini tek başına buluyor. Videoda çok tatlıydı, size mükemmel bir 13 dakika yaşatıyorlardı videoda. Size yarışmadan en hoşuma giden sahneyi izleyeceğim, tamamını izlemek isterseniz link bırakacağım.
보컬 라인 챙츠에 숨겨왔던 랩 실력 자랑 타임.
비슷한 것 같이 우린 뼛속까지 다름.
받아쳐야지, 받아쳐야지.
아이 창피하다가도 멍석 걸면 바로 우리 이름 들린다면 뚜루뚜루 마주.
Blackpink yarışmayı en kısa sürede tamamlayan ikinci grup, grup birinci ise ITZY. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için videoma like atarsanız, kanalıma abone olursanız ve yandaki zili açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın, bay bay.